Tırnak takmasa var ya. Çok iyi kuş ha.
Bunu da veriyoruz abi.
Ha? Ona da vereyim.
Bunu da veriyoruz. Ha?
Ne istiyor ona hemen ben, ben alayım onu.
Sana kurban olsun abi, ne olacak ya?
Yok şaka yapmıyorum. Önce dişiye ihtiyacım var çünkü.
Arkadaş senin zaten abi dişi ihtiyacın bitmedi ki.
Abi kısır kuşlarım var. Var da kısır. Anladın?
C vitamini eksik abi kuşların.
C M yok ya. Hakan bir tane, Hakan geçen kuş getirdi. Dört tane. Üçü erkek, biri dişi. Zaten şeye ihtiyacım var. Bu iki tane var. İkisini de kesinlikle kaybetme. Şimdi.